Memleketimizde enflasyon %50'lere indi. Bu soru Putin'e sorulduğunda Putin ciddi bir yanıt veriyor ama kurmayları gülüyor. Öyle mi ya? 80'lerdeydi, 50'lere indi. Bravo, hani başarmışlar gibi.
Tabii Putin'in Rusça yaptığı tonlamayı tam bizim anlayamıyoruz. Ama nasıl ifade ettiyse bütün kurmayları başlıyor kıkır kıkır gülmeye. Yani enflasyonu bak %50'nin altına düşürdük demek gerçekten dünyanın hiçbir yerinde bir başarı demek değildir yani. Türkiye'nin ekonomisine dışarıdan bakanlar ne görüyor? Son derece kötü yönetilen, tam 5 yıl boyunca ağır hatalar yapılan, 5 yıl hangi 5 yıl? Erdoğan'ın tam yetkili Cumhurbaşkanı olarak ilk dönem 2018-2023. Felaket. İlk zaten damadını getirdi, ekonomi başına koydu. Bakanların biri gitti, biri geldi. Merkez Bankası'nın yönetimini tamamen görevden aldı. Nas var dedi. Faize talimat verdi derken batırdı. Enflasyonu patlattı. Ondan sonra patlayan enflasyonu 2023 seçimlerinden sonra yeni bir ekonomi yönetimiyle şimdi düşürmeye çalışıyor. Aradan geçmiş 1,5 yıl enflasyon düşmüş mü? Benim yakın çalışma ekibimden Cevdet Yılmaz'ı ve Mehmet Şimşek'i getirdi, ekonomi başına koydu değil mi?
Evet.
Onlar göreve geldiğinde enflasyon yüzde kaçtı? 39-38. Bakın Mayıs, Haziran. Mayıs'ın sonunda seçim oldu. 28 Mayıs. 2-3 Haziran gibi hükümet kuruldu. Haziran sonunda bile %38'de enflasyon. Yeni yönetim değil mi? Ne olmuş? Artmış, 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 artmış. İşte son aylarda %47'ye gelmiş. Putin bununla ilgili laflar ediyor. Ekibi de gülüyor. Ya bu başarı mı diye. Bakın bu işleri hiç yapmasam İlker Bey diyebilirsiniz ya bu atıp tutuyor mu diye. Ya biz 2003-2004 2 yılda tam 34 yılki yüksek enflasyon aldık. Tek haneye indirdik. 2 yılda enflasyon 34 yıl sonra tek haneye indi.
Şimşek niye başaramıyor?
Ne kadar zamanda yaptık? 2 yılda yaptık.
Evet.
Şu tabloya bakın ya. 1,5 yıl geçmiş. Uğraş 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 %47. Ve gelecek sene ne diyorlar? Beklenen enflasyon dedi. Tabii beklenen enflasyon, halkın beklediği enflasyon değil. Kendilerinin tahmin diye yazdığı enflasyon. %17,5, %20 gibi laflar ediyorlar.
Mümkün mü?
Bana göre mümkün değil. Şu anda enflasyon kaç? %47. 2025'in bütçesinde devletin öngördüğü vergi geliri artışı %46. Bakın şu anda enflasyon 47. 2025 bütçesinde devlet diyor ki ben diyor gelirlerimi %46 oranında artıracağım diyor. Yani gerçekleşen enflasyona göre devletin geliri artacak. Ona göre vergileri saldılar, daha da artıracaklar. Gelirlerini %46 artırıyorsa o zaman vatandaşın bütçesini sen niye bu kadar artırmıyorsun? Yazık değil mi?
Asgari ücrete de en az %47 zam olması gerekiyor.
Asgari ücretliye yazık değil mi? Emeklerimize yazık değil mi Allah aşkına ya? Böyle bir haksızlık yok. Ve bu 2025 bütçesinde inanın asgari ücretli yok, emekli yok, esnaf yok, sanayici yok, KOBİ yok. Karşılıksız çıkan çekler İlker Bey %50 arttı ya. Şu anda mahkemelerde tam 23 milyon icra davası var ya. Topu topu 85 milyonluk ülkeyiz. 23 milyon icra davası var mahkemelerde. Bakmayın siz %5'lik 10'luk bir kesimin Türkiye'de yüksek standartlarda yaşadığını. Geri kalan insanlar perişan. Fakirlik, fukaralık çok arttı bu ülkede. İnsanlar pazarda alışveriş yaparken için için ağlıyor. Ne zaman ben pazara gitsem emeklerimizin ağladığını görüyorum. Yetmiyor diyor, ne yapayım diyor. Gelmiş 70 yaşına, gelmiş 80 yaşına. Çalışma imkanı kalmamış. Devletine güvenmiş. Emekli olmuş. Primlerini yatırmış. Emekli oluyor 12.500 lira, sen bunu yaşamak zorundasın diyor.